Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda John'un şampiyon meydan okuması arkadaşlar. Bir tane karakter gördüm. E, ayıptır söylemesi. Bir yandan arena kasarken e, bir yandan da tabii YouTube'da videoları izliyorum. Bir kişinin e, arkadaşlar Mysterio'yu e, Longshot'la dövmeye çalıştığını gördüm. Onu görünce de aklıma şöyle bir şey geldi. Acaba Longshot beş karakteri birden gider atabilir mi? Atabilir mi arkadaşlar? Açıkçası bunu görmek istedim. <clears throat> Hemen şöyle bir takım kuracağım buraya. Bakalım beş kahraman birden gider atabiliyor mu? Ki ben bir kere denemesini de yaptım bu arada. Çok da güzel verim aldığımı söyleyebilirim. Tek partını oynayacağım arkadaşlar. Tek partını oynayacağım. beş adama tek adam bakalım gider atabilecek miyim? Şimdi ördekten başlayalım. <clears throat> Biliyorsunuz burada ördek kendi üzerine de bazı takviyeler açıyor. E, Longshot'ta açılan takviyeleri çok seviyor. Bunları kapatmayı ve yakmayı çok seviyor. Hadi bakalım. Ben de ses açayım. Orta ağır saldırı oynuyorum. Şimdi L ikimizin dolmasını bekleyeceğim. Şöyle bir hareket yapıyorum. G G. <clears throat> Bu tabii ki birinci kademe. Yani son kademe bunların ortalama iki katı civarında. Ortalama iki katı civarında. <clears throat> Ama yarısına bile tek L iki neler yaptığını gördüm abi. Çok enteresan. Çok enteresan. Yani Longshot'ı tamam yarı tapir diyorum. Tabii ki tapir olduğunu hala düşünmüyorum ama sanıyorum ben biraz daha hafif almışım. Şimdi Given Pull'da arkadaşlar şöyle bir şey var biliyorsunuz. Combo sayısı açtıkça arttıkça bizim yetenek isabetimiz düşüyor. Ta ki yüzde yüze kadar. Lakin arkadaşlar Longshot'ın şöyle bir esprisi var. Longshot'ın yetenek isabeti yüzde üç yüz. yüzde yüz değil. Yani üç yüzden yüzü çıkartıyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Given Pull sadece yüzünü kapatabiliyor. Geri kalan iki yüzü açık kaldığından dolayı arkadaşlar. Ah be ulan bunu yemeyecektik ya. Bu niye böyle geldi ki? Yazık oldu. Neyse. Ölmezsek bir şeyler yaparız. Şu sinerjinin orada deşerim sana. Velhasıl kelam arkadaşlar. Archangel olduğu gibi Given Pull Longshot'da da etkisiz kalıyor. Yani Longshot Archangel'ın yaptığı gibi arkadaşlar siper atabiliyor yine.
Şöyle bir hareketle tek atıyor arkadaşlar. Çok nefis, direkt tek atıyor. Ve Longshot'ta Archangel gibi, Archangel gibi e, yetenek isabeti düşüklüğünden etkilenmiyor arkadaşlar. Çünkü yüzde üç yüz gibi efsane bir yetenek isabeti var. Geldik Warlock'a. Şimdi sağlık basalım. Bunlardan bende bolcana var. Sıra geldik Warlock versus Longshot'a. Aynı taktik, aynı mantık burada da yapıyorum. Sinerjilerin faydasını fazla fazla görüyorum. Neredeyse buna da tek atıyordum. Yani belki biraz daha tokatlasaydım, bir iki zırh daha alsaydı üzerine, neden olmasın, direkt tek de atabilirdim. Yani daha önceki denememde tek atmıştı çünkü. Daha fazla vurup aslında zırh attırabilirdim. Neyse. <clears throat> Gelelim dördüncüsüne. Dördüncü de arkadaşlar Deadpool. Kırmızı Deadpool. Ve çok hızlı gidiyor. Farkındaysanız inanılmaz hızlı gidiyor. Tabi asıl kafa ağrısı soru işareti Mysterio. Acaba Mysterio'da ne yapacak? Hem bu yaptığım sinerjilerle hem kaçış yapabiliyorum. Yani şöyle üzerime bolcana karma toplayabiliyorum. Allah Allah, ölmüyor yahu. Yemin mi ettin hacı? Normalde buna da tek atmıştım, ayıptır söylemesi. G G.
Çok güzel götürüyor. Yani aşırı güzel götürüyor. Ve asıl geldik en çok merak edilen mevzuya. Mysterio'ya L iki attığında Mysterio'da şöyle bir sıkıntı yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Zehirini yiyorsunuz. Yani o zehiri yediğin zaman tabii ki direkt G G'ye doğru gidiyorsunuz. İşte o zehiri yemeden nasıl bir şeyler yapılabilir? <clears throat> Orası biraz Ali Cengiz'li, biraz alengirli arkadaşlar. Hareketi kes. Şu anda zehir gelmek üzere. Özel saldırı atar mı? Neredeyse alıyordum. Neredeyse tekliyordum arkadaşlar. Hatta G G. Yani aldı. Zehir üzerine gelmesine rağmen yarısını, yani tamamını aldı. Ben tabii bunu sonda düşünüyorum. Finalde düşünüyorum. Yarısını en azından garanti alır. Ama işte e, Mysterio ile ilgili tek sıkıntısı e, şöyle bir şey arkadaşlar. Zehiri üzerine alıyor. Yani o sırada çok fazla siper deneyip işte şansınızın biraz yaver gidip e, zırhını kırmanız lazım. Belki Mysterio için hani en etkilisi değil diyemem ama diğerleri için hakikaten çok çok etkili oluyor. Çok çok keyifli oluyor. Hadi bir tur daha atayım, dayanamadım. Bir tur daha atalım bakalım. Ama son tur daha atmayacağım. Vaktim yok. G G. <laughs> Sadece L iki atıyorsunuz ve gerçekten hatlı sayılır. Çok sağlam ata. Dediğim gibi ben bunu iki kere attım farz edin. İki kere L iki attım da yani şurada karşısında dayanacak adam yok. Boss'ta belki daha en son boss'tan bahsediyorum. Bırak ilkini. Yani çok zor. Çok zor. Ve dediğim gibi arkadaşlar şurada Longshot'ın bir özelliği var. yüzde üç yüz yetenek sabiti diye. Bak şurada görüyorsunuz. Longshot'ın yetenek, taban yetenek sabiti yüzde üç yüzdür. Longshot'ın yeteneklerini değiştirilmiş olasılıklar zaten gösterilmektedir diye. Yani düşün o kadar yani.
Longshot'ın doğuştan gelen şansı sayesinde onun yetenek isabeti yalnızca zayıflatıcıların etkileri yoluyla azaltılabilir. Yani zayıflatıcıların etkileri ne var mesela? Archangel'ın nörotoksini gibi. O da tamamı yani o nörotoksin de bir defada yüzde kırk sadece azaltıyor. Yani takriben bir sekiz tane falan, sekiz dokuz tane yemesi lazım ki azalsın yetenek isabeti. Acelemiz yok. L ikisinin dolmasını bekliyoruz. Yok, benim kendi L ikimin dolmasını bekliyorum. O esnada bu Shazo'da atarsa bir şeyler fena olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rahat rahat siper atabiliyorum. Onda hiçbir sıkıntı yok. Tek L iki ve G G. Yani burası için buranın gizli kahramanıymış aslında. Ve çok hızlı da gidiyor farkındaysanız. Yani on dakikada ikinci yerin yarısına geldim. Hmm, geldik Warlock'a. <laughs> Hareket çok enteresan değil mi ya? Bir tane de vuruyorum ama. <laughs> Hemen L iki atıyorum. Neredeyse tek atıyor. Tabii, e, hızlı güç barı doldurması da cabası arkadaşlar. Rakibin üzerine attığı kötü karmalar sayesinde çok da hızlı güç barı dolduruyor. Yanına bir tek Rogue istiyor. Yani Rogue varsa keyfi yolunda, aşkı sonunda. G G. Yani ikincisi dayanmasının imkanı yok. Belki sonuncusu işte ikinciye bir kere daha dayanabilir. O da üçüncüde patlatır. Çok temiz alıyor. Çok temiz alıyor. Kaç canları var hiç bakmıyorum ya, bir bakayım. yüz altmış bin civarında canları var. Yani inanılmaz güçlü alıyor. İnanılmaz güzel alıyor. Eğer vaktim olursa bir gün tamamını sadece Longshot'la oynamak isterim sonuna kadar. Bir de enerji diriltme, her bir şey fazla fazla var.
Şu rakibinizi aslında iyileşmesini açtığı zaman atsam daha, daha fena durur ha. Şuraya bak. <laughs> Oba, hareketleri kes. Üzerine atabilirsin abi, sıkıntı yok. Yani istediğin yerden at. beşe beş geldikten sonra <laughs> her yerden oraya ikiye atabiliyorsunuz abi. otuz dört komboda. Ve bu bir ha, tekrar geldik boss'a. Boss işte, işte boss bütün olayı bağlayan mevzu boss aslında. Dediğim gibi sadece o zehir olayını kesemiyorum. Yani zehir olayını kesebilse ya da varsa bir kesme yolu bilen varsa yazsın ama long shot'la. Abi zırhını kırarsan kesilir falan yazmayın. Bak bloktayken ha bu hareket. At şunu be. Zehiri verdi üzerime. Şimdi atar, şimdi atar. Zehiri verdi ya atar. Yo gene atmıyor. Çok bir şey fark etmiyor. Aa, attı. <clears throat> Tek L ikiye ne kadar güzel aldı. Tabi sonradan biraz mazoşizmin de yardımıyla biraz atraksiyon yaptı. Doğrudur. Dediğim gibi sadece şu zehri e, halledemiyorum. G G. Yani güzel götürüyor. Dediğim gibi sadece o zehir olayında biraz takılırsa takılıyor. Onun dışında arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Yani on beş dakikada iki yolu aldı diyebiliriz. Güzel. Güzel bir ortalamaya gidiyor. Bence çok çok iyi arkadaşlar. Yani tüm yola gidebilecek bir kadar tek long shot'la bile gidilebiliyor. Ama mutlaka yanına Rogus. E tabi long shot'ın da biraz derecesinin yüksek olması da lazım arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.